Herkese merhaba. Biz Süleyman Demirel Üniversitesi Fen Bilimleri Öğretmenliği Bölümü üçüncü sınıf öğrencileri olarak sizlere on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'na özel bir video hazırladık. Şimdiden herkese iyi seyirler dileriz.
Biz saksılarımıza çiçekler ektik.
Evde kalıp bekledik.
Süleyman Demirel Üniversitesi Hatıra Ormanı'nı evlerimize taşıdık.
Ülkemize nitelikli bireyler yetiştirmek düşüyle
ormanımızdaki ağaçlarımıza, evlerimize kardeş çiçekler yetiştirdik.
Bugün on dokuz Mayıs, bizim bayramımız.
Sağlıklı günler için birbirimizden uzakta kutlamaktayız.
Yeni nesile eserimiz diyebilmek adına.
Sabırla mutlu yarınları beklemekteyiz.
Bedenlerimizin aksine hedeflerimizle el eleyiz.
Birlikte çok güzeliz, çok güçlüyüz, bunu bilmenizi isteriz.
Samsun'dan Ankara'ya, Isparta'dan Antalya'ya, Hatay'a.
Ülkemizin her köşesini bayraklarımızla süsleyeceğiz.
Vatanını en çok seven, işini en iyi yapandır deriz.
Biz, Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencileri olarak üzerimize düşen görevi uzaktan eğitimle yerine getirmekteyiz. Sevgi ve özlem dolu kalplerimizle hepinize iyi bayramlar dileriz.
on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer göksü dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer göksü dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu göç deniz nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar gezer kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer göksü dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer göksü dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.